Verilen bilgilerden yola çıkılarak sosyal yardım kuruluşları yardıma ihtiyaç duyulduğu zamanlarda halkın yanındadırlar. Örneğin Kızılay gibi afet dönemlerinde insanların ihtiyacı olan zamanlarda ihtiyaç sahiplerinin yanında olmuş ve toplumda yardımlaşmayı geliştirmiştir. Ayrıca toplumdaki yardımlaşma duygularını destekleyici faaliyetlerde bulunurlar. Çünkü ihtiyaç duyulan her anda bu yardım kurumları insanların yanında olmuş ve onları desteklemişlerdir. C şıkkına da ulaşılabilir. Vatandaşların devlete karşı olan bağlılığını da kuvvetlendirirler. Çünkü bu kurumlar devlet tarafından desteklenen kurumlardır. Ancak toplumdaki ayrışmanın ve ön yargının artmasını değil azalmasını sağlarlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Türk Kızılay'ının İzmir'de yaşanan depremdeki faaliyetleri insanlar arasında birlik ve beraberliği artırmış, birlik ve beraberlik, kardeşlik ve dostluk duygularını geliştirmiş ve her ikisinin katkılarıyla da toplumsal barış güç kazanmıştır. Bu durumda doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebilmek mümkündür.